Bırak baba, kendim gideyim.
Olmaz oğlum, daha çok küçüksün.
Baba, yapabilirim. Çok istiyorum, ne olur.
Ayaklarını atın karnına hafifçe bastır şimdi oğlum. Heh, dik otur dik. Ha, aferin oğlum. Bu iki elinin arasında böyle yumruk geçecek kadar boşluk bırak bakayım. Heh, hadi. Hadi oğlum hadi. Ye.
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 Ye, yürü kızım.
Aferin oğluma. Aslan oğlum aslan.
Of, ıskaladık ya. E sen de hep ıskalıyorsun oğlum.
Oo.
Hepsini aldı. Üf, evet ya, gene aldı. Hadi gidip çelik çomak oynayalım. Hadi gidelim.
Kim var orada? Çık dışarı. Çık dedim sana.
Ne oluyor? Bu saatte kim ateş etti?
Biri var içeride.
Ne oluyor orada?
Birini yakaladım Tahsin Bey içeride.
Kimmiş?
Bilmiyorum, yüzünü göremedim.
Bana bak. İçeride olduğuna emin misin ülen?
Eminim, buraya geldiğimde ışığı yanıyordu. Ben seslenince söndürdü.
Ahmet.
Anne tamam.
Aman dikkat et oğlum.
Ahmet.
Of.
Rüya mı gördün mazlum?
Yok beyim, adam içerideydi.
E kuş alıp uçmadı ya.
Vallahi ben de anlamadım nasıl oldu. Işık hareket edip duruyordu. Ben seslenince söndürdü.
Sen bir şey içmedin değil mi?
Yok beyim haşa. Ağzıma sürmem. Belki cin falandır.
İçeride hiç kimse yok. Herkes yatmaya. Hadi dağılın.